Merhabalar, ben Ayça. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın meşhur pideli köftesini yaptım. Çok da lezzetli oldu. Hadi hemen tarife geçelim. İşe önce köftelerimizi hazırlamayla başlayalım. Hatta ben şöyle yapıyorum. Köftelerimi hazırlıyorum, buzluğa atıyorum. Daha sonra yemek yapacağım zaman buzluktan çıkarıyorum. Yemeğimi yapıyorum. Çok pratik oluyor böylece. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yine aynı şeyi yapacağım. Köftelerimi güzelce hazırlayacağım ve buzluğa atacağım. Şimdi burada 250 gram kadar orta yağlı dana kıyma var. İçerisine rondodan geçirdiğim bir adet soğan ve bir diş sarımsağı ilave ediyorum. Ben bu pratik rondoları kullanıyorum. Artık biliyorsunuz zaten. Soğan ve sarımsağımızı ekledikten sonra bir dolu yemek kaşığı galeta unu ekliyorum. Galeta unu yerine ekmek içi de kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar kimyon ekliyorum. Ama yani dolu dolu değil, şöyle silme çay kaşığı kadar. Karabiber ekliyorum. Karabiberi de bir çay kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Ve son olarak bir tane de yumurta ilave ediyorum içerisine. Bütün bu malzemelerimizi güzelce yoğuruyoruz. Ne unuttuk sevgili takipçilerim? Tabii ki tuz eklemeyi unuttuk. Şöyle aklıma da gelmişken bir çay kaşığından birazcık daha fazla tuzunu ilave ediyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Köfte harcımı güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi artık köftelerimi yapmaya başlayabilirim. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz düz yapabilirsiniz. İsterseniz şu an benim yapacağım şekilde yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Bu şekilde yapıyorum ben. Dediğim gibi isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz.
Bütün köftelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Evet, köftelerimiz hazır. Ben yarın yapacağım için buzluğa koymayacağım. Üstünü streç filmle kapattım ve dolaba koyacağım. Yarın yemeğimi pişirebilirim. İşe önce köfteleri kızartarak başlıyorum. Azıcık sıvı yağ döktüğüm tavaya köfteleri dizdim. Arkalı önlü çevirerek güzelce pişireceğim. Köfteleri güzelce pişirdim. Şimdi yeni bir tavaya 2 yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Burada da bir adet tırnak pide var. Ama pide kullanmak zorunda değilsiniz. İsterseniz ekmek de kullanabilirsiniz. Özellikle kalmış ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim pidem vardı ve kalmıştı da üstelik. Bu şekilde değerlendireceğim. Küçük küçük kestim pidelerimi. Şimdi burada tereyağım eriyor. Pideleri içerisine atıp şöyle tereyağında pideleri bir güzel çevireceğim. Bu yemeğe tereyağı gerçekten çok yakışıyor. Pidelerimin hepsini tavama alıyorum. Tereyağı ile birlikte biraz kavuracağım. Evet, ekmeklerimiz bir yandan kavrulurken biz de öbür tarafta sosumuzu hazırlayalım. Burada 3 yemek kaşığı tereyağı var. 1 yemek kaşığı da domates salçası var. Güzelce karıştırıyorum ikisini öncelikle. Ekmeklerin de altını kapatayım. Sıcaklık onlara yetecektir. Tereyağı eridi. Salçayla iyice bütünleştiler. Şimdi içerisine şöyle büyük boy bir diş sarımsak rendeleyeceğim. Sarımsağımı rendeledim. Çok çok az tuz dökeceğim. Bir çay kaşığı kadar. Ve yarım su bardağı da su ilave ediyorum. Evet, sosumuz kaynamaya başlayınca hazır olmuş olacak. Evet, yemeğimiz hazır. Alta pideleri koyduk. Üstüne köfteleri, üstüne de sosumuzu döktük. İsterseniz biber ve yoğurtla süsleyebilirsiniz. İsterseniz yanına pilav yapabilirsiniz. Ama mutlaka yapın, olur mu tarifi? Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok da kolay yapması gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.